Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar çekilişi mücadele hangi cadı etkinliğini oynayacağız? Tabi İngilizce'de witch witch anlamına geliyor. Orada bir espri yapmaya çalışmışlar. Türkçe'ye çevirince de bir anlamı kalmamış. Çekiliş etkinlikleri sevdiğinizi biliyorum. 4 tane maç yapacağız. Umarım video çok uzun olmaz. Evet, seçimlerimize başlayalım. Normal bir şekilde oynayacağız. Burada iskelet ordusunu aldım. İlk karttan bir şey bilemeyiz zaten. Çarpmayı ben alıyorum ki rakip iskelet orduma çarpma atamasın. Sonra mızraklıyı rakibe vereceğim ki çarpmayı ben atabileyim rakibin mızraklısına. Burada normal cadıyı ben tercih ederim. Çünkü rakibin roketi varsa arkadan değil önden atarız, öyle çalışır. Fark ettiyseniz tamamen mantık çerçevesinde seçmeye çalıştım. Kartlarımı bu şekilde seçiyorum. Rakip Hasan görünce ismini Türk zannettim de İranlıymış. Goblin kulübesiyle bence başlamamızda bir sakınca yok. Hani Goblin kulübesini hiç kullanmadığım için bilmiyorum nasıl oynanacağını falan da hiçbir stratejim yok. Hemen çarpmaya basıyorum. İşte rakibe mızraklı verirken tam olarak bunu düşündüm. Oyuna da yeni bir tane şampiyon, yeni bir tane de efsanevi gelecekmiş. 6 gün sonra falan açıklanacak galiba. Şöyle tersten Kara Prens'i basayım. Zaten Elektro Ejder orada ölür. Elektro Ejder tankın arkasında çalışır ya. Burada cadıyı önden atıyorum. Hatırlıyorsanız konuşmuştuk, bunu arkadan atmak yok. Rakibin roketi var çünkü. Domuzları basmak istiyorum, iksir az. İksiri 0. Bu adam iksirini hiç kontrol etmiyor. Gene sıfırladı iksirini. Buradan 3 taça giderim ben. Yani arkadaşlar ben boşuna demiyorum agresif oynamayın diye. Tamam, 3 taşımız artık garantilendi. O madenci hiçbir iş yapmadı. Biraz da uzun sürmesi gerekiyordu. <laughs> Daha maç başlamadan bitti. Hemen geçelim ikinci maçımıza. Bu olmamış gibi davranalım. Şimdi güzel soru. Kara Prens mi Valkür mü? Defansif bir deste kullanıyorsanız Valkür almalısınız. Agresif ise Kara Prens. Güzel. Şimdi Köstebeği rakibe verirsek bizim Valkür'ümüz var. Biz alırsak rakibin Kara Prensi var. Köstebek çalışmayan taraf olacak. O yüzden madenciyi aldım. Burada varil almak istiyorum çünkü rakibin köstebeği var. Köstebeği anti varil. Burada ise buz golemi alsak daha iyi olur. Kara Prens'e karşı iş yapabilir. Bakın çok mantıklı seçimler yaptığıma inanıyorum ben. Tamamen rakibe ne verdim, ne aldım. Eşleşme nasıl olacak falan bunları düşünüyorum. Evet, rakip de bize garip kartlar vermiş. Okçu, buzruğu. Direkt golemle başladı. Elim de çok kötü ya. Olabilecek en kötü ellerden bir tanesi sanırım. İşte tank öldürücü kart da vermemiş. Şöyle uzak menzil kartlarıyla öldürmeye çalışacağız artık. Gördüğüm en kötü yavru ejder olabilir.
Golem eridi. Bir de köstebek at. Maç bitti. Arkadaşlar buradan 3 taç almaya çalışalım. O köstebek vuracaktır zaten. Ya ne gerek var agresif oynamaya? Baksanıza gene 3 taç çektik. Bakın deminki maç da aynı bitti. Bir atak yaptı rakip ve sonra biz 3 taç çektik. Aynı şekilde bu da oldu. O kadar hesaplamayı da boşa yapmışız. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar bir tane sandık açacağız. Ne sandığı? Flama sandığı. Umarım güzel bir şey çıkar. Şu an yan hesabımdayım. Şuradan ödülü toplayacağız öncesinde. Önümüzde 2 maç daha var. Umarım bunlar gibi geçmez. Direkt 3 taç çekiyoruz. Evet. Buradan hemen 100 tane flama tokenine açıyoruz. Olabilecek en düz şeylerden bir tanesi çıktı. Taşım da yok. Evet. <laughs> Direkt maça geçelim. Bu hesabımda hiçbir taş yok. Of, soruya bak. Bu soruya kesinlikle kraliçe derim. Ama güzel soru. Şimdi düşünelim düşünelim. Rakibe paket vermek istemem. Çünkü kraliçeye paket attığınızda kraliçeniz paket oluyor. Burada arkadaşlar şimdi iskelet ordusunu almak istiyorum. Çünkü altın şövalye özelliğini bastığında özelliği gidiyor. Bu güzel soru. Haydut güzel bir karttır. Yani bence haydut alabiliriz. Evet, 3. maçımızda da başladık. Gene mantık çerçevesinde güzel kartlar seçtik. Bir haydutta kararsız kaldım ama herhalde uçan makinesi çalışmaz rakibin. Direkt haydutta başlayalım. Güzel bir başlangıç hamlesi. Büyücü. Birazcık sıkıntı. Bizim kartlarımıza bakarsanız. Umarım roketi falan yoktur. Arkadan kraliçe attık. İskelet ordusunu bu yüzden almıştık. Bas özelliğini. Çok iyi. Ben şu anda oyundaki en iyi kartın kraliçe olduğunu düşünüyorum. Cadıyı kendisi almış, bize gece cadısını vermiş. Biliyorsunuz bir de yeni bir görünüm geldi gece cadısına. Sanki başka bir kart atıyormuşum gibi hissediyorum. Çok agresif ya, gerek yok. Gene bastı kraliyet devi. Neden? Bir de tomruk at. Gene mi 3 taç çekeceğiz? Evet. Büyücüyü atarsa kurtarabilir. Kendini onun dışında kurtaramaz.
Ana kulen gidiyor. Ya gerçekten sürekli 3 taç çekiyorum. Arkadaşlar böyle olmaz bu ya. Adam bir atak yapıyor, biz hemen 3 taç çekiyoruz. Şimdi gene mantık çerçevesinde düşünerek seçimleri yapıyoruz. Mega Minyon'u aldım çünkü yavru ejderi kesebilirim. Burada zor bir soru ama çarpma 2 iksir. Daha iyi döndürürüz. <laughs> Mezarlık. Mezarlığı almıyorum. Niye biliyor musunuz? Tank olmadan mezarlık çöptür. Yavru ejderi keseceğiz zaten. Bu da zor bir soru. Rakipte oklar var, o yüzden fişekçi almıyorum. Avcı alırsak hem köprü tanklarını da kesebiliriz. Tamamen tankları geçirmemeye yönelik bir deste yaptım. Umarım rakip de taktik yapar. Benim gibi böyle strateji yapmıştır. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım biz. Ya da rakibi birazcık bekleyeyim. Çünkü hiç güzel bir el gelmedi diyecektim. Gene berbat bir başlangıç eliyle başladık. İki tane atak kartı var elimde, o birazcık sıkıntı. Şöyle desteği döndürmeye çalışacağım. Tazı mı? O cadıya hiçbir şey atamıyorum. Temizle koç binici. Koç binicinin en büyük artılarından bir tanesi hem defans hem atak yapması. Şöyle ana kulemi de açayım, mezarlık oynuyor rakip. Oyundaki en kötü sinerji iki kart bence fişekçiyle kesinlikle mezarlık. Ya da elektro ruhuyla mezarlık, artık bilmiyorum. Şimdi dev değil de arkadan gece atabiliriz. Bekliyorum birazcık tazı atmasını. Yani dev atalım. O yarasa peki ne faydası oldu onu merak ediyorum. Şöyle gece cadısını birazcık mesafeli atmamız lazım. Cadı alan vuruyor biliyorsunuz. Bir de avcıyla temizleyelim. Avcı yakından uzaktan her yerden temizliyor. O mezarlık nedir? Ana kulem açık vurmayacak zaten. Buradan da 3 çekebilir miyiz acaba? Ama fişekçi bizi bozuyor şu an. Öl. İyi bari en azından bir kule aldık. Bu adam atak yapıp da ilk atağını 3 taş yemeyen <laughs> tek kişi galiba. Şimdi ben buradan 3 taşa yürümek istiyorum. Bu videoda herkese 3 taş atalım. 3 taş altını kabul etmiyorum. Hemen bir dev. Gece cadısı. O tazı ne yapacak benim kuleme? <laughs> Bir de arkasına cadı bas. Arkadaşlar köprüden asılan bir kraliyet devi bile rakibin kartlarını toplamasına neden olur. O yüzden böyle şeyler yapmayalım. Arkadan mantıklı oynayarak ikinci devi atacağım. Bir sürü yarasamız var. Daha da çıkacak bir de.
Yok, buradan kurtaramaz artık. Bugün arkadaşlar herkese 3 saat çektik. Videoya bakıyorum ve video çok kısa olmuş. Hani ben bekliyordum bir 15 dakika falan. Neyse, mücadeleyi bitirdik. Bence güzel maçlardı. En azından rakibin hatalarını anladık. Neden olduğunu. Fena bir emoji değil, değişik bir emoji geldi. Ve videonun sonuna geldik. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.